Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Lunacoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz. Güncel fiyat 2 dolar 69 sent seviyesinde, üst Bollinger bandına yakın bir seviyede seyrimiz devam ediyor. Ancak altındayız dostlar. Üzerine atmamız durumunda tekrar 3 dolar gün içerisinde potansiyel hedef olacaktır. Bu yükselişin devamı için de 3 dolar seviyesinin kırılıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirilmesi gerekiyor. Gerçekleşecek kapanışa dair 4 dolar seviyesi potansiyel hedeftir. Ancak üst Bollinger bandı altında kalmaya devam edersek gün içerisinde 2 dolar 54 sent seviyesini bekleyebiliriz. Gün içerisinde gelmese bile yeni mum açılışında 2.54 potansiyel hedefimizdir. 2.54 bizim günlük orta Bollinger bandımızda da desteklenen bir seviye. Tepki alınması durumunda tekrar yükseliş takip edilebilir. Ancak 2.54 seviyesinden bir tepki alınamaz ve altına bir kırılım gerçekleşirse öncelikle hedef alt Bollinger bandı olacaktır. 2 dolar 25 sent seviyesinde kırılım durumunda da 2 dolar seviyesi aşağıda takip edilecektir dostlarım. Günlük bazda Luna için analizimiz bu şekildedir. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor. Hepinize bol kazançlar diliyorum.